Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Yine hafta sonu eğitimde dediniz ki iyi kız ölü kadındır. Bunun üzerine bayağı tartışmalar çıktı ve güzel yorumlar da çıktı. Ve elbette ki tartışma kültürü olan güzel bir toplulukta bir sonuca vardık. En azından fikir çatışmalarımızı konuştuk. Soru. Ne demek bu?
İyi kız ölü kadındır ya da iyi erkek ölü adamdır. Biz şimdi aile sistemine doğduğumuzda tabii ki bakım verenlerimizden, ebeveynimizden hayata dair birçok şey alıyoruz. Sadece bizim korunmamız, beslenmemiz, hayatta kalmamız, büyümemiz yönünde değil, bizi yetiştirmek anlamında da bir takım yaşamsal erdemler bize aşılamaya gayret ediyorlar. Hem evde, hem sokakta, hem de okulda. Şimdi burada baktığımız zaman biz de bir insanın kendi cinselliğinin ve cinsel enerjisinin ve kimliğinin farkında olmasının artık ahlaksızlık olduğuna kadar indi şey, barem. Şimdi ahlaksızlık başka bir şeydir. Biz çocuklarımızı korumakla yönelik daha ergenliklerinde o kadar baskı kuruyoruz ki cinsel kimliklerini ve cinsel enerjilerini öldürüyoruz. Farkında değiliz. Bazılarını da kaçırıyoruz bu yüzden. O baskıyı biraz daha kaliteli yönlendirmelerle dizginleyebilsek, daha tatlı bir seviyede bazı şeyleri anlatabilsek, sonuçta kendi kadınıyla erkekliğiyle derdi olmayan insanlar yaratmış olacağız toplum için. Ama biz onu yapmıyoruz. Bizim kızımız şöyle kızdır, bizim kızımızı işte askeriye koy, 60 gün sonra kızı olan kız al, değil mi? Lafa bak. Hani işte benim kızımı sanayiye koysam bir şey olmaz. İşte benim kızım oturmayı bilir, benim kızım amarattır, şunu bilir, benim kızım, benim kızım diye diye o bir böyle hani ailesinin kızı var ya, bu ailesinin iyi kızı, çok iyi kız ama kadınlık yok. İyi kız, kadın ebeveyn olacak ya, iyi kızdan doğrudan ebeveyne geçiyor.
Dolayısıyla evcilik oyununda takılı kalıyor.
Evcilik oyununda takılı kalıyor. Ona uygun bir erkek geldiyse bunlar mutlu mesut zaten yaşıyorlar. Onda sıkıntı yok.
Evcilik oynamaya <laughs> devam.
Evcilik oynamaya devam. İşte böyle bisküviyi kurdeleyle getirmeler falan. <laughs> Var ya o işler. Ama bu her zaman herkes için geçerli değil.
Yaşama dair bir yetenek değil zaten.
Bak, sonuçta ben kadınım, ben erkeğim. Cinsel kimliğim ve enerjim belli. Bunu öldürme. Ahlak dediğin şey benim bunların fark ettikten sonra yapacaklarımdır. Yani ya da işte zaten insan öyle bir şeydir ki bak,
Ya da kaçınacaklarım da olabilir.
Nerede ne yapacağını çoğunlukla bilir. Bizim toplumda da bu daha da belirgindir. Yani zaten çoğunlukla günahlar herkesin göz önünde işlenmez. İnsanlar çoğunlukla rahatsız da edilmez. Ama biz öyle bir şey yapıyoruz ki biz ahlaka davet ederken çocuklarımızı cinsel kimlik ve enerjilerini söndürüyoruz. Demek istediğim o. Çünkü bir eve bir kadınla bir erkek girdiğinde evlenerek, altını çiziyorum, erkeğin adam olmasını, kızın da kadın olmasını istiyoruz ya. Biz orada da bu meseleyi kaybediyoruz. Ondan sonra hayatları boyunca sadece karı koca oluyorlar, arkadaş bile olamıyorlar. Ve bu kadar mutsuz kadın ve adamın evliliğinden olan çocuklar da buyursunlar işte mutsuzluk üstüne mutsuzluk oluyor. Şimdi bu videoyu izleyen kişi kendine sorsun. Aşağıda anket yapalım, yazsınlar mesela. Kaç kişi babasının annesine aşkla bakarken babasının gözlerini yakaladı? Kaç kişi annesinin babasına hayran hayran bakarken o bakışlarını yakaladı? Kaç kişi annenin babasına, babanın annesine ne bileyim mektup yazdığını, sokakta el ele yürüdüğünü, baş başa yemeğe çıktıklarını, birbirlerinin doğum günlerini zarafetle kutladıklarına şahit oldu. Demek istediğim şey bu. Biz kadın ve erkeği kadın ve erkek tutamıyoruz. Karı ve koca olarak tutabiliyoruz maksimum. Bu da çok mutsuz çocuklar, mutsuz aileler getiriyor. Her çocuğun sınırları çiziliyor, görevleri belli oluyor. Bir torna tesviye makinesinden endüstriyel standarda oluşturulmuş kadınlar ve erkekler basıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Duplicate ediyoruz böyle. Ama insanın o kendine has otantik özellikleri, cinsel kimliği, cinsel enerjisi, varlığının o kokusu, rengi, değil mi? Tonu. Bunu öldürdüğün zaman tek tip bir hayat oluyor. O zaman çeşitlilik gidiyor. Yani nerede yaşarsak yaşayalım, nasıl bir hayat görüşümüz olursa olsun, hiçbir çocuğumuzu iyi, çok iyi yetiştireceğiz, çok iyi insan olsun, çok iyi insan olsun diye yetiştirirken cinsel kimliği ve cinsel enerjisini öldürmeden bunu yapmalıyız. Bu çünkü biraz da haksızlık. Elinden önemli bir hakkını alıyorsun o çocuğun. Ondan sonra ben işte bak alanda çalışıyorum bu insanlarla. 39 yaşına gelmiş evlenememiş, 41 yaşına gelmiş evlenememiş, 37 yaşına gelmiş evlenememiş kızlar erkekler. Hepsinin ortak özelliği anne babalarıyla yaşıyorlar. Anne babaları onları çok seviyor. Anlatabiliyor muyum? Ve doğru dürüst hiçbirinin ilişkisi olmamış iyi çocuklar.
Bu anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? Dolayısıyla bu aşırı anne baba sevgisi çocuğun o vahşileşmesini engelliyor. Bakın hep bütün karı kocalara da söylüyorum, bütün partnerlere, çiftlere, nişanlılara filan söylüyorum. Ne olursa olsun partnerinin %10'unu vahşi bırak. Yani bu bir sanattır. Sen tamamen ele geçirdiğin bir kadını, tamamen ele geçirdiğin bir erkeği seni mutlu edemez. Yani kendi bindiğin dalı kesmek gibidir bu. Ufak tefek cinayetlere müsaade edeceksin. İşte bakıştır, bir küçük flörttür filan. Buna katlanabilmen lazım. Senin gözünün önünde olmasa da kişideki o potansiyel olmalı ki canlı kalsın. Biz ya benimsin ya kara toprağım. Ya işte biz gelinlikle alırız, kefenle veririz. İnsanların ruhunu, kimliğini, cinsini, enerjisini öldürüyoruz.
Bu sadece cinsellikle ilgili bir şey de değil sanıyorum. Karşıdakine hiç alan bırakmamak.
Onu demeye çalışıyorum.
Yani bu hobilerinin peşinden gitmesine izin vermemek de olabilir. Kendini ifade etmesine izin vermemek de olabilir. Ya da herhangi bir fikir uyuşmazlığında zerafetle tartışamamak da olabilir.
Yani kişi varlığını ortaya koyamıyor.
Evet.
Çünkü sen işte psikolojiden de psikoseksüel gelişim teorisine baktığın zaman Freudian bir 0-1-1-3 evreler var. 1-3 anal dönem. Yani bir bebeğin ilk defa kendi bedenini, kendi varlığını fark etmesi kakasıyla oluyor. Anüsüyle oluyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla cinsel kimlik demek sadece cinsellik demek değildir. Kişinin kendi varlığını fark etmesi, hayatta kendinden bir iz bırakması demek. Ama biz hep iyi çocuk olsun, aman iyi çocuk olsun, aman örnek çocuk olsun, aman diye diye onların vahşi tarafını elinden alıyoruz.
Sonra dişil enerji peşinde koşan kadınlar, <laughs> çocuklar.
Ondan sonra işte ben erilimi nasıl tamamlarım diye işte debelenen adamlar. Anlatabiliyor muyum? Ve erkeklikleri elinden alınmış adamlarla kadınlıkları elinden alınmış kızların mutsuzlukları topluma sirayet ediyor.
Şüphesiz, çünkü insan önce kendini gerçekleştiriyor olmalı ki kendini gerçekleştirdiğinde karşındakinin varoluşuna saygı duyabilsin.
İşte ötekinin varoluşuna saygı duymak demek onun adına, köküne, cinsine, kimliğine müsaade etmek demek. Sen beni aman sen bizim iyi kızımız ol, örnek kızımız ol, böyle kızımız ol dediğinde ve erkekleri biraz da kötülediğinde, erkeklerin bak aklı fikri oradadır kızım aman ha sen şey yapma. Ya da bazı anneler sen benim gibi olma kızım, sen oku bak işte babanın bana eziyetlerini görüyorsun. Sen hiçbir erkeğe muhtaç olma. Sen kendi şeyini kendin kes filan dediğinde O da kadınlığını almak oluyor. Çünkü erkeklere saygısız, yani kötüdür erkekler diyorsun. Genelliyorsun kendi tek deneyimini ya da etrafında duyduğun 5 deneyimi. 6 tane erkek tanıyorsun. 30 milyonluk erkekleri Türkiye'deki yok sayıyorsun.
Sanıyorum insanlar şunun farkında değiller. Ebeveyn olmak demek aslında bir çocuk yetiştirirken biraz kendi çocukluğuna ve kendi ergenliğinle yüzleşmek, <laughs> oralardaki hasarları onararak bir çocuğa vermeye çalışmak olmalı.
Yani ben o kadar çok yaralanmış kadınla çalışıyorum ki 16 yaşında bir erkeğe yazdığı işte bir mektubu yakalıyor anne. İşte babaya gösteriyor ya da göstermiyor, bazısı baba merciğine kadar daha çıkarmıyor konuyu. Anneler nasıl hırpalıyor kızlarını, sen benim başıma nokta nokta mı olacaksın diye. Bunu annesinden duymuş bir kadının annesine, kadınlığına, kimliğine, ötekine nasıl saygıyla ve neşeyle, keyifle bakmasını bekleyebiliriz ki biz? İyi kız ölü kadındır. Kadınlığını öldürüyoruz. Daha sorunsuz ve iyi bir şey yaratmak için, bir şey yaratmak için. Halbuki kadınların kızlarını kadınlaştırması, erkeklerin oğullarını adamlaştırması gerekir. O vahşiliklerini, doğasındaki vahşiyeti %100 öldürdüğünde geriye gazı kaçmış kola gibi bir şey oluyor işte.
Aslında anne babalar da çocuklarını korumaya çalışıyorlar. Ancak sanıyorum çocuklarını korumak demek bir fanusa sokmak değil, dışarıdaki kötülüklerle başa çıkmayı öğretmeyi gerektiriyor.
Eve aldığın süs köpeğinin bile bazen tüylerini kestiğinde depresyona girmiyor mu o hayvan? Değil mi? Ben tüyünü keseyim, aman tüy olmasın ya da bir kuaför gördük, pet kuaför şahane bir şekil veriyor. Çünkü o köpeğin bütün zaten varlık şeyi sana hizmet edecek ya. Köpek depresyona giriyor, onun gibi düşün. Bu kadar ayarlarıyla oynanmaz canlıların.
Biraz kendiliğinden diye <laughs> tam kelimeyi söylemedim ama saygı duymamız gerekiyor.
Biz herkese, her şeye, varoluşa, şimdi bu varoluşa saygı duymaktır zaten.
Bu evet.
Ben senin sen olmana izin veriyorum. Bu kadar basit. Niye vermeyeyim?
Yetişkin biraz yaramazlık da yapabilir sanırım.
Ufak tefek cinayetler. Aşağı yazsınlar.
Lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.